Birisi bir senaryo getirdi. Kimdi o bilmiyorum. Bedia Muvahhit olabilir. Bir hafta var şeye, yılbaşına. O zaman da böyle video kamera bilmem ne falan yok yani. Film çekeceksin, film orada banyoya girecek, bilmem ne yapacak falan filan yani öyle. Çekerim dedi Fatoş. Fatoş dedim saçmalama. Bir hafta var yılbaşına. Biz Ankara'dayız. Ortada hiçbir şey yok. Daha senaryoyu bile görmedik. Yani o gördüğümü görmediğimi bilmiyorum. Ya zaman şey yaparız dedi, hallederiz dedi. Nasıl? Hallederiz ya dedi. Yani. Sen biliyorsun. Çıktık yola. İstanbul'a gittik. 4 gün falan var ya da 5 gün var yılbaşına. Bütün sanatçılar o zamanlar Altan Erbulak bilmem nesi şunları bunları falan filan Emel Sayın. Hepsinin işi var. Yani anlaşmaları var. Program yapacaklar, bilmem ne yapacaklar. Hepsi hayır dedi. Ne oluyor dedim ben Fatoş'un, hadi dedim. Ya, karışma lan dedi. Bir de küfürlü konuşuyor, onları söylemiyorum burada. Atladık taksiye Milliyet Gazetesi'ne dedi. Abdi İpekçi patron, yani patron derken en üst seviye. Onun da çocukluk arkadaşı Fatoş Hanım. Ondan sonra dedi ki böyle böyle dedi Fatoş. Herkes reddediyor dedi. Kimler var dedi sanatçı dedi. Listeyi verdi. Şeyi çağırdı. Sekreterini çağırdı. Bunları telefon edeceksiniz dedi. <clears throat> Hepsi dedi 31 Aralık gece yarısına kadar TRT'nin emrinde bunlar dedi. Hepsini ara dedi. Ondan sonra tamam dedi, çalışabilirsiniz dedi. O burnundan kıl aldırmayan Emel Sayın, Gazanfer Özcan, Erol Günaydın falan. Herkes bizim emrimizde. O zamanlar televizyon binası yok. İstanbul Radyosu'nu kullanıyoruz. Ondan sonra ben dedim ki herkes dedim her sabah radyonun önünde buluşacak saat 8 mi 7 mi 8 mi dedim. Herkes.
Ve şeyi çektik. Yayınladık. Acayip bir kadro ama. Gerçekten. Yani şimdi magazin dünyasında en meşhur olan kim? Sanatçılar, tiyatro olsun, müzik olsun, bilmem ne. Toplamaya kalksan toplayamazsın. Parasını versen de toplayamazsın. Fakat şeyin, Abdi İpekçi'nin her şeye çözdü bu anası nedir?